TEKsports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kadıköy'de Glasgow Rangers'a üç bir mağlup olan Fenerbahçe'nin İskoçya'da turu geçmesi için en az üç farklı galibiyet elde etmesi gerekiyor. Sarı lacivertlilerin teknik direktörü Jose Mourinho'nun bu karşılaşma için Osayi Samuel'i özel olarak hazırladığı belirtildi. İlk maçta cezası nedeniyle oynayamayan Osayi Samuel, Mourinho'nun Rangers maçında en kilit futbolcusu olacak. Osayi'nin hızına güvenen Portekizli çalıştırıcı, Nijeryalı Yıldız'ın Rangers'ın ilk maçta bu kanatta yaptığı hızlı hücumlara rövanşta izin vermeyeceğini düşünüyor. Son haftalarda formayı Oğuz Aydın'a kaptıran ve yeni sözleşme imzalamaması nedeniyle takımdan ayrılacağı konuşulan Osayi Samuel, Rangers maçını bir fırsat olarak görüyor. Mourinho'nun Osayi Samuel ile hafta içinde özel toplantılar yapacağı ve oyun sistemindeki rolünü ona ezberleteceği belirtildi. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.